Şila, Şila.
Ne oldu Pepee?
Bugün ne günü?
Aa, bugün bir şey günü mü? Anımsayamadım.
Öf.
Aklıma gelmedi Pepee.
Ne yani, bugün Zulu'nun doğum günü olduğunu unuttun mu?
Aa, doğru ya. Dün Zulu'yla konuşmuştuk, anımsadım şimdi.
Ona çok güzel şaşırtı doğum günü kutlaması hazırlamalıyız. Canım arkadaşım çok sevinsin istiyorum Şila. Nasıl bir şaşırtı yapsak?
Hmm, düşünelim.
Ben Maymuş'a da haber vereceğim. Sen düşün, sonra bize gel, tamam mı?
Tamam Pepee.
Maymuş, maymuş, maymuş. Arkadaşım, bugün ne günü anımsıyor musun?
No no.
E ama biraz düşün. Akıl yürüt.
<laughs> Merhaba Pepee, merhaba Maymuş.
Merhaba Şuşu.
Akıl yürütmek mi dedin sanki az önce Pepee?
Evet.
Peki akıl nasıl yürütülür sence?
Dedem öğretmişti Şuşu. Akıl yürütmek demek, edindiğimiz bilgilerle düşünüp bulmaya çalışmak. Şu olabilir, bu olabilir diye önermelerde bulunmaktır Şuşu.
<laughs> Aferin sana Pepee. <laughs>
Hadi Maymuş, akıl yürüt bakalım. Bugün ne günü olabilir?
No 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 no. No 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 no.
Hayır Maymuş, bayram değil.
No no. No no. No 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 no. No no. No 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 no. No no no. No no no.
Hayır Maymuş, anneler günü de değil.
No no. No. No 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 no. No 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 no. No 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 no.
İyi, çok komiksin.
No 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 no.
Ama babalar günü de değil.
No no no.
Uzun boylu arkadaşımızla ilgili desen.
No no.
Evet ya. Bugün Zulu'nun doğum günü. Ona çok güzel bir doğum günü kutlaması hazırlamamız gerekiyor. Sen de düşün, sonra bize gel, tamam mı?
No no.
Hmm.
Hmm. Ha. Hmm. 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 Şu şu.
Efendim Pepee?
Zulu'ya çok güzel bir doğum günü kutlaması yapmak istiyoruz ya.
Evet.
Zulu'nun bugün çok ama çok mutlu olmasını istiyorum. Ona nasıl bir şaşırtı hazırlayabiliriz sence?
Hmm, nasıl bir şaşırtı olabilir? Ne olabilir?
Benim aklıma bir şey geldi ama.
Ha, demek aklına bir şey geldi.
Evet, biz Zulu'yu çok seviyoruz ya.
Evet.
Onu mutlu etmek için. <laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun Pepee? Çok merak ettim. <laughs>
Bak, ben kim oldum şimdi?
Zulu. <laughs>
Evet, Zulu. <laughs> Diyorum ki bir sürü Zulu kafası çizsem. Kutlamaya gelen herkes Zulu oraya geldiğinde yüzünü tutsa. Hepimiz biz Zulu'yuz desek. Bir de böyle görünce çok mutlu olur mu sence?
Bence çok mutlu olur. Bu çok güzel bir fikir tatlım.
Çok sevindim beğendiğine Şuşu. Ben hemen bir sürü Zulu çizmeye başlayayım. Hmm. <laughs>
Abi, Pepeciğim.
Ha? Vur bebe. Ay. <laughs> Ne yaptın bebe?
Ay, ben gerçekten görmedim bardağı Pepee.
Gitti işte bütün resimlerim. Kutlama şaşırttım gitti. Hepsi bozuldu.
Aa, abi çok üzgünüm.
<laughs>
<laughs> Görmedim suyu.
Ben şimdi Zulu'ya ne şaşırtı yapacağım?
Şaşırtıya su döküldü Pepee buna çok üzüldü. Şaşırtıya su döküldü Pepee buna üzüldü. Şaşırtıya su döküldü Pepee buna çok üzüldü. Şaşırtıya su döküldü Pepee buna üzüldü. Pepee'nin şaşırtısı bozuldu. Bebe çarptı suya, olan oldu. Çizdi tüm Zulu resimleri su ile gidiverdi. Şaşırtıya su döküldü Pepee buna çok üzüldü. Şaşırtıya su döküldü Pepee buna üzüldü. Ara sıra olur terslikler, gerçekleşmez istenen şeyler. Terslikler insanı üzer, derin nefes al geçer. Şaşırtıya su döküldü Pepee buna çok üzüldü. Şaşırtıya su döküldü Pepee buna üzüldü.
Pepee başka şaşırtı bulacak. Şila ona yardımcı olacak. Terslikler son bulacak. Zulu mutlu olacak. Şaşırtıya su döküldü, Pepee buna çok üzüldü. Şaşırtıya su döküldü, Pepee buna üzüldü.
Bisikletin niye öyle tuhaf sesler çıkarıyor?
Bilmiyorum bebe, annem onaracak. Hı? Aa Pepee? Ne oldu Pepee'ye?
Şey, Zulu'ya bir şaşırtı hazırlıyormuş. Kağıtlara birçok Zulu çizmişti. Ama ben bisikletimle çarpıp suyu döktüm üstüne. Hepsi bozuldu Şila.
Şaşırtısı bozuldu diye de Pepee üzüldü, öyle mi?
Evet, bana biraz kızgın galiba. Ama gerçekten isteyerek yapmadım ben.
Bu kadar çok Zulu suratı çizip ne yapmayı düşünüyordu acaba?
Aa, sormadım bilmem.
Pepee, bu suratları çizdikten sonra nasıl bir şaşırtı yapacaktın?
Size ne? Artık bu kadar çok zulümüz yok işte. Hiçbir şey yapamayacağım.
Gerçekten hiçbir şey yapamayacağını mı düşünüyorsun Pepee?
Evet.
Bence pek çok şey yapabiliriz Pepee.
Hepimiz birden Zulu olamayız ama.
Benim yüzümden.
Demek bu Zulu yüzlerini hepimiz bir Zulu olalım diye çiziyordun.
Evet.
Bekleyin burada, az sonra geliyorum ben.
Pepee, istersen beraber yeniden yapalım hepsini. Ne dersin? Ama çok üzülüyorum abiş. İstemeden yaptığıma inanmıyor musun?
İnanıyorum inanmasına ama benim bütün Zulu çizimlerim gitti bebe. Bunu geri döndüremeyiz.
Evet, belki döndüremeyiz ama bakın.
Ha? Aa. Aa.
Bunlar işimizi görür mü?
Harikasın Şila. Hadi onları tek tek keselim.
Hmm.
Hihi, Zulu maskelerimiz hazır.
Hadi kutlama alanına gidelim artık. Herkes bizi bekliyor.
Abiş beni affettin mi?
Tabii ki affettim bebe. İstemeden yaptığını da gördüm kardeşim, merak etme.
Yaşasın abi!
Hadi geç kalıyoruz. İşte geldik.
Hoş geldiniz Şila.
Vay! Elinize sağlık, ne güzel olmuş kutlama alanı.
Zuka sonra Zulu'yu getirecek. Saklanalım mı, ne yapalım?
Önce maskeleri verelim.
Aa, doğru ya.
Ha, bu Zulu maskesi.
Nasıl yani? Hepimiz birer Zulu mu olacağız?
<laughs> Evet Bibi.
Pepee'nin fikri. Çok güzel fikir.
Şimdi maskesini takan bir yere saklansın. Zulu gelince hepimiz Zulu maskelerimizle çıkıp iyi ki doğdun diyelim, olur mu?
Olur. Hadi o zaman Zuku Zulu'yu getirmek üzeredir.
İyi ki doğdun Zulu. İyi ki doğdun Zulu. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Zulu.
Seni çok seviyoruz güzel arkadaşım. Hepimiz birer Zulu'yuz bak. Seni ne kadar çok sevdiğimizi anlayabiliyor musun? Ne? Nasıl yani? Anlamıyor musun yani? Allah seni Zulu, anlamadın sandık. <laughs>
Anladı, anladı, yuppi.
Çok yaşa Zulu.
Bir, iki, üç.
Aa, ayağı çizgiye bastı Leli. Yandın, yandın.
Aa tüh. Evet Liko, al sıra sende.
Ha, başardım. Şimdi tek ayak üstüne taşıma kadar gideceğim. Bir, ah, iki, ah, ah.
Liko, ayağına bak ayağına.
Hangi ayağım?
Bak şu ayağın çizgiye bastı Liko.
He? Aa evet ya, ben de bastım. Üf. Ben bu oyunu sevmedim.
Ben seksek oynamayı severim aslında ama bugün benim de canım sıkıldı.
Başka oyun oynayalım Leli.
Aa tamam. Haha, arkadaşlar merhaba.
Merhaba hepinize.
Merhaba Leli. Merhaba Liko.
Liko, kılavuzu çağıralım da yeni bir oyun bulalım.
Şimdi karşınızda günün oyununu açıklayacak olan çok sevimli arkadaşımız Kılavuz geliyor. He?
Ee nerede, hani gelmedi?
Ey, uykucu Kılavuz yine uyuyor, baksana.
Hadi onu uyandıralım arkadaşlar hep beraber.
Hadi kılavuzu buraya çağıralım. Oyunumuzun ne olduğunu soralım. Eğer yine oyunu bize söylemezse ona sarılıp bir güzel gıdıklayalım. Hadi, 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 hadi. Kılavuz uyan, kılavuz uyan, kılavuz uyan.
Kılavuz uyandı. Ha, merhaba Leli,
Merhaba Liko. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba kılavuz.
Merhaba kılavuz.
Merhaba. Bugün çok eğlenceli bir oyun oynayacağız arkadaşlar.
Seni dinliyoruz heyecanla kılavuz.
Ay çok merak ettim çok.
Söylüyorum, söylüyorum, söylüyorum. Bugün uçar mı uçmaz mı oyun oynayacağız.
Uçar mı uçmaz mı oyunu mu? Aa, hiç duymadım. Ya sen Leli?
Ben de hiç duymadım Liko. Siz duydunuz mu arkadaşlar?
Anlatsana kılavuz, nasıl oynanıyor?
Hemen anlatıyorum. Şimdi önce yere çömeleceksiniz.
Tamam böyle mi?
Evet, Leli gibi. Hadi Liko sen de çömel.
Tamam, çömeldim.
Aa arkadaşlar hadi ama siz de. Oturmak, ayakta durmak yok. Siz de Leli ve Liko gibi çömelin.
Herkes çömeldi mi arkadaşlar?
Evet. Tamam. Şimdi kollarınızı böyle kanat gibi yapın bakalım. <laughs> Harika. Şimdi ben size bir kelime söyleyeceğim. Siz eğer söylediğim şey uçabilen bir şeyse uçar diye bağırıp ayağa kalkıp kanat çırpacaksınız. Bildiyseniz doğruluk panomuzdaki yeşil yıldızımız yanacak.
Yani sen şimdi kelebek dersen.
Biz uçar deyip ayağa kalkacağız ve böyle kanat çırpacağız değil mi kılavuz?
Aynen öyle Liko. Ama masa dersem uçmaz deyip yerde beklemeye devam edeceksiniz. Şaşırıp da ayağa kalkarsanız ya da uçan bir şeye uçmaz derseniz doğruluk panomuzdaki kırmızı yıldızınız yanacak.
Harika, bugün oyunumuzu bulduk.
Bulduk dansımız başlasın.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
<laughs> Yaşasın. Oyuna başlayalım mı?
Ay çok heyecanlı kılavuz. Acaba benim kaç yeşil yıldızım olacak?
Tamam başlayalım. Hazır mısınız?
Evet.
Peki siz hazır mısınız arkadaşlar?
Hı?
Hazırız. Hadi o zaman herkes yere çömelsin.
Hı?
Kollarını açsın.
Ay çok heyecanlıyım Liko.
Vallahi ben de Leli.
Ve kum saati akıyor. İlk kelimemiz geliyor. Martı.
Uçar.
Uçar.
Doğruluk panosuna bakıyoruz. Doğru, martılar uçar.
Ha yaşasın.
Ha, benim de bir yeşil yıldızım var.
Hadi çakın bakalım. İkinci kelimemiz geliyor. Hadi ekran başındaki arkadaşlar siz de çekin. İkinci kelime geliyor.
Hı hı.
Hmm, kaplumbağa.
Uçmaz.
Doğru, kaplumbağalar uçmaz. Tavşan.
Ha, uçmaz.
Uçmaz.
Ha, tavşan uçar mı yahu? Amma da komiksin kılavuz ha.
Arı.
Uçar.
Evet, doğru. Penguen.
Uçar.
Uçmaz.
Ay.
Penguenler yüzebilir ama uçamaz Liko'cum.
Ay biliyordum aslında ama öyle hızlı hızlı söyleyince şaşırdım.
Liko'nun bir tane kırmızı yıldızı var artık.
Üzülme Liko, bir dahakine bilirsin.
Üzülmüyorum Leli, bileceğim tabii.
Devam etmeden önce bir sallayıp çalkalayalım mı?
Evet.
Evet.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Hadi o zaman oyunumuza devam edelim.
Tamam. Leylek.
Uçar.
Evet.
Evet, süre bitiyor.
Sinek.
Uçar.
Karga.
Uçar.
Kelebek.
Uçar.
Kalem.
Uçar.
Uçmaz. Kalem uçar mı akıllım?
Ay ben birden öyle. Tüh.
Hadi devam. Uğur böceği.
Uçar.
Maymun.
Uçmaz.
Timsah.
Uçmaz.
Zürafa.
Uçmaz.
Keçi.
Uçmaz.
Ha, harikasınız. Hadi devam edelim. Leli, Liko. Helikopter.
Hı? Uçar.
Televizyon.
Uçmaz.
Uçurtma.
Uçar.
Ayakkabı.
Uçmaz.
Ay süre bitiyor kılavuz.
Balon.
Hı? Bitti bile.
İkiniz de eşit görünüyorsunuz. Balonun cevabını da söyleyin. Bakalım eşitlik bozulacak mı?
Uçar.
Uçmaz.
Karar verin.
E, uçan balonlar da vardır ya Liko.
Uçmayan balonlar da vardır ama.
Aa doğru. E ne olacak şimdi kılavuz?
Balon hem uçar hem uçmaz. Yani eşitlik bozulmadı. İkiniz de doğru buldunuz.
Yaşasın, doğru bulduk bulduk.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk,
Hoş bulduk, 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 hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk, bulduk, hoş bulduk, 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 hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk, bulduk, hoş bulduk, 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 hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk, bulduk, hoş bulduk, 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 hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk, bulduk, hoş bulduk, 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 hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Hadi arkadaşlar, bir kez de sallayıp çalkalayalım.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Bir sonraki oyunumuza da bekliyoruz arkadaşlar.
Evet, yine gelin. Yine eğlenelim.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
O öyle güzel kalpli işte pisi pisi.
Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop hop hop.
Merhaba Pisi.
Merhaba Cucu.
Ne güzel ip atlıyorsun canım.
Evet, ip atlamayı çok seviyorum Cucu. Bak, hop hop. <laughs> Gördün mü?
Gördüm. Harikasın canım. <laughs>
Ay çok yoruldum. Çok susadım Cucu. Şurada cam şişede sağlıklı suyum var. Ay. Hop.
Aa, ne oldu Pisi?
Sıcak sıcak Cucu.
Aha, güneşte kaldığı için ısınmış sanırım canım.
Of, ama içilecek gibi değil. Evet, ama evden çıkarken buz gibiydi bu su. Niye ısındı anlamadım ki.
Güneş bizi ısıttığı gibi suyu da ısıtır Pisicim. Hani dedin ya, hani hava bugün çok sıcak dedin ya. İşte bu sıcaklık herkese geçer.
Suya da geçmiş ve su ısınmış.
Ama hava böyle sıcakken ben nasıl böyle soğuk su içebilirim ki? Aa, bir koku alıyorum cücü. Sanki kara karga buraya geliyor.
Gak, guak, gak. Merhaba Pisi. Yüzün asık gördüm yine seni.
Ah kara karga, sorma sorma sorma. Biraz soğuk su içmek istiyordum ama evden getirdiğim su ısınmış burada. Bilemedim ki soğuk suyu nasıl taşırım yanımda.
Aa, üzüldüğün şeye bak. Karga bunu termosla çözer. Gak.
Termos!
<laughs> Tabii ya, karga haklı.
Termos nasıl bir şey cücü?
İşte böyle bir şey Pisi.
Hı? He, bu bir termos mu?
Evet Pisi, bu bir termos.
Peki termos ne işe yarar cücü?
İçine koyduğun şeylerin sıcaklığını korumaya yarar Pisicim. Yani içine soğuk bir şey koyarsan onu soğuk, sıcak bir şey koyarsan onu sıcak tutar.
Haha, gerçekten mi? Yani soğuk suyu elden çıkarken içine koysam, burada oynasam oynasam oynasam, sonra içerken ısınmış olmaz mı?
Hayır olmaz. Termosun içinde suyun hep soğuk kalır canım.
He, o zaman ben bir termosa bayıldım. Hayatıma hoş geldin termos. <laughs> Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Ben yeni şeyler öğrenmeyi çok sevdim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Şimdi gidiyorum soğuk su bulmaya.
Ay.
Ay, Pan yine mi?
Ay. Çok özür dilerim Fiti.
Hı?
Sana gelmek istediydim ama. Ay. Aa, o elindeki ne ki?
Bu bir termos Pan.
Termos mu?
Evet, termosun içine soğuk su koymaya şelaleye gidiyorum.
<laughs> Harikaymış. Fiti, benim büyük bir sorunum var. Ay.
Aa, ne oldu Pan?
Evde misafirler var. Çay demlemiştim annemle. Birer bardak çay verdim herkese. Çaydanlık çay dolu daha ama ocağın tüpü bitti. Ay. Yani çayı misafirler gelene kadar nasıl sıcak tutmam lazım? Çay soğuyor gittikçe. Onlara soğuk çay verirsem çok ayıp olur. Annem de biraz kızar. Ne yapacağımı bilemiyorum. <laughs>
Hmm, buldum.
Hı?
Çayı da termosta sıcak tutabiliriz Pan.
Ha? Ama soğuk su için demiştin.
Termos hem soğuk şeyleri soğuk tutmaya hem de sıcak şeyleri sıcak tutmaya yarar Pan.
Ha? Gerçekten mi?
Evet canım. Termosumu misafirler gidene kadar sana verebilirim.
Ha? <laughs> Yaşasın o zaman. Sorunu çözdük.
Bazen bir sorun çıkar hayatta. Çözüm bulmak gerekir inatla. Sakın çözüm yok diye ağlama. Çözüm aslında çok yakınlarda. Doğru bakarsan düşünürsün. Düşünürsen bulursun. Bulursan da çizersin. Çünkü asıl çözüm sensin. Çünkü asıl çözüm. Bir koku alıyorum Pan.
He? Ne kokusu?
Sanki kara karga buraya geliyor.
Bak bak. Pisiyle Pan burada bak.
Aa, ver şimdi onu. Şimdi kovalarım onu.
Ay, ay, ne oluyor ya?
Sen gördün günü.
Ay, ay,
Dur Pan dur.
He? Niye durayım pisi?
Allah, ay.
Yapma arkadaşım ya. Termosu bana kara karga getirdi. Onu üzme.
Allah Allah. Sen ne kadar iyi bir karga oldun öyle. Bu iyilikleri niye yapıyorsun bize?
Ben kötü bir karga değilim Pan aslında. Sadece biraz yaramazlığı seviyorum da. <laughs> Ya gak. Ama iyilik yapmak da çok güzel. Ben ona iyilik yapınca pisinin yüzü güler. <laughs> Guak. Ya.
Ay, güzel karga ya. Bazen sana kızsam da seni seviyorum ben de aslında. <laughs>
Ne mutlu o zaman bu kara kargaya. <laughs> Guak guak.
Abi, abi. Çayın soğumaması için ne yapacağız? Annem telaşla evde bekliyor.
Merak etme kardeşim, çayımız soğumayacak.
Ama nasıl?
Çayı koyacağız termosa.
Çayı koyacağız termosa.
Guak. Ya.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Pompaya mı? Termosa mı? Büyütece mi? <laughs> Doğru, termosa. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir termos çizin. <laughs>